Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size böyle çiçekli güzel rengarenk bir yazma ile geldim. Nar çiçeği yazmamın kenar kısmı. İç kısmı yine krem, çiçekler var ve laleleri var. Ben şimdi zürafamı yaptım. Üst kısmını da ikili sinek kanadıyla başladım. Ve şimdi de sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi ben buraya çiçek yapacağım kafesimi yapıyorum öncelikle. altı tane zürafa yaptım. Bir zürafayı boş bırakıp ikinci zürafaya düğüm attım ve her zamanki gibi buraya bir çiçeğimizi yapmak için küçük bir kafes oluşturdum. Ve bu kafesimin içine beş tane tekli sinek kanadı yapacağız. Üzerlerine çiçek yapmak için beş tane tek tek sinek kanadı yapacağım. Modelimiz çok hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz benim gibi. Yapımı da kolay, çok zorlayıcı bir model değil. Yapınca da çok şık durdu işin doğrusu. Ben çok beğendim. Ben genelde yazmalarımın alt zürafasını yapıyorum modelden önce. Siz de isterseniz alt zürafayı yaparak başlayabilirsiniz veya hepsini bir de giden modeller oluyor. Öyle de yapabilirsiniz. Ama ben genelde önceden yaptığım için zürafam yapılmıştı. Bakın beş tane sinek kanadımı tamamladım buraya. Ve buraya tekrardan altı tane boş zürafa yapıyorum. Çiçeklerimizin kenarına iki taraflı altı tane zürafayı boş bırakıyoruz. Zürafalarımı yaptım. Şimdi de sinek kanatlarını yapalım birlikte. beş tane zürafamı yaptım. altıncı zürafamın içine geri döndüm. Ve buraya küçük bir pırpır yaptım. Tekrardan pırpırımın tepesine düğüm atıp tekrardan aşağı iniyorum. Önceki yaptığımız sinek kanatları gibi tekli yapmadım. Bu defa çiftli yaptım sinek kanatlarımızı. Ara modelimi.
Bir tane zürafanın içine iki tane sinek kanadı yapıyorum. Birinci sinek kanatlarımızı tamamladık. Ve bu arada dört tane zürafa yapıyorum ara boşluklarına. İkili sinek kanadı yaptığım için tane tane dursun istedim. O yüzden arayı dört tane zürafayı boş bırakıyorum. Ve beşinci zürafamın içine tekrardan ikili sinek kanadı yapacağım. Evet, ikinci sinek kanatlarımızı da tamamladık. Ve tekrardan arada dört tane boş zürafamı yapıyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden verdiğiniz, vereceğiniz destekler için sonsuz teşekkür ediyorum sizlere. Üçüncü sinek kanatlarımızı yapmaya geçtik. Sinek kanatlarımı böyle üç tane yaptım. Ben bu araya beş tane sinek kanadı yapıyorum ikili. Ama siz arayı daha açabilirsiniz veya daha sıkı yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben şimdi üç tane yaptım ve dördüncüyü yapıyorum. Dediğim gibi beş tane sinek kanadı yapacağım ben.
Tabii ki yaptığınız modele göre de değişir aranın sıklığı ve daha açık olması. Yapacağınız çiçek modeline göre değişebilir. Evet, ara modelimizi bu şekilde tamamladık. Çiçek çiçeğimizi yaptık. Sonrasında da sinek kanadımızı yaptık. Ve şimdi üst çiçeğimizi yapmaya geçelim. Burada ben yavru ağzı ipimi aldım. Ve birinci sinek kanadımın içine düğümümü attım. beş tane çiçek yeri yapmıştık buraya. Bunun ilk sinek kanadının içine düğümümü attım. Ve buraya üç tane pırpır yapacağım. Sizlerle bugün tomurcuk modelini yapacağız yine. üç tane pırpır yaptım. Ve topladım. Tomurcuğumuzu topladık üçünü bir. Ve tepeye iki tane pırpır yapacağım. Tomurcuğumuzun tepesine iki tane pırpır yapıyorum. Ve tekrardan aşağıya iniyorum ikinci sinek kanadımın içine. Yine buraya üç tane daha pırpır yapacağım. üç tane pırpırımı topladım. Ve tepeye düğümümü attım. İkinci tomurcuğumuzu da oluşturduk. Ve tomurcuğumun tepesine iki tane pırpır yapacağım yine. Evet, üçüncü sinek kanadımın içine iniyorum. Ve sonuncu tomurcuğumuzu da yapacağız. Sonuncu tomurcuğumuza geldik.
Yine üç tane pırpırımızı yaptık. iki tane pırpır yapacağız tepeye. Evet, modelimizi bu şekilde tamamladık. Yapmak